Arkadaşlar az önce var ya, ne olduğunu anlı bilemezsiniz.
İkinci aslında bir arkadaşlar adamlar 17'li.
Biz sıfır.
Evet. Ben öldüm. Bayağı canı azalttım Spike'ın. <clears throat> Ahmet yandan ikisini de canı azdı. İkisi Jess olduğu için ikisine birden lak lak.
Tek attım.
Evet. Arkadaşlar bir de bu videoda mega kutu açacağız.
Benim hesabımda.
Aynen. Arkadaşlar karakter efsanevi çıkarsa müthiş bir like patlaması bekliyorum.
Efsanevi hangisiydi kanka? Göstersene bana bir. Şu altlardan. Ha, bu. Bunların hepsi efsanevi mi?
Evet.
Şu bak şu.
Leon. Arkadaşlar neyse. Hadi.
Nın efsanevi mi?
Hayır. Oğlum görmüyor mu renklerini?
Of oğlum, bunlar çıkarsa Spike.
Renk körü müsün lan sen?
Evet. Vurma lan gevşek.
Tamam dur.
Ağzını sıçarım. Sen Spike çıksa sen de çıkar belki. Leon çıkar.
Kanka düşünsene iki efsanevi.
Crow 8 yazıyormuş. Evet bak bunlar çıkıyor. Spike. Bak Leon.
Kanka 8 çıkarsa olmaz ki.
3 tane gelir. 8.
3'ten.
3 karakter gelir.
Evet.
Ama bak.
Arkadaşlar düşünsenize 4'ü birden çıkıyormuş. Arkadaşlar bomba bir like patlaması isterim.
1.
Bomba bomba.
Böyle bak. Spike. Sonra üstüne Sandy.
1000 isterim lan.
Üstüne Leon.
Leon üstüne.
Crow.
Aynen.
Ama Gale, Gale çıkma oranı hiç olmaz. Gale çıkamaz.
Niye?
Kanka veriyorum gazı. Hadi bakalım.
Niye çıkmaz?
Gale çıkamaz. Çünkü oğlum en sonda. En sondaysa çıkamaz.
Yo çıkar.
Dur, müzik açsana lan kanka.
Hayır.
Heh. Açtık ya. Dın dırı.
Kapa çeneni.
Arkadaşlar bizim bir tane hoparlörümüz var. Dışarıda biz artistlik yapıyoruz Kürşo'yla. Değil mi Kürşo?
Kanka. Kanka.
Kaçamıyorum, ortada sıkıştım.
Arkadaşlar az önceki sahneyi gördünüz mü? Gel oradan o diğer tarafa, oradan oraya, oradan.
Oraya. Kanka bir daha yap bak.
Tamam.
Tekrar.
Ama oradaki sahne çok güzeldi.
Bak.
Kanka.
Oraya bir tane maniküle atıyor. <laughs>
Kanka acaba havada ışınlanabilir miyim lan?
Evet. Bak şimdi kardeşim. Aha. Bir tane ayı kopart var. Tık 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 tık. Obo, helal kanka. Şu dinamiği de atlattık mı işimiz kolay. Tın tın tık tın tın tın. Dinamik bitti.
Oh!
Şu Piper'ı alırsak öldüm kanka. Kanka lütfen o yükleri almasına izin verme. Al kanka, al kaç, al kaç. Direkt.
5'e 1, 4, 3, 2, 1, 0.
Ben gidiyorum, adios.
Geldim geldim geldim. Dıt dırırırırırı kaçıyor bir de şey. Şuraya atayım da ben şey. Gelirse eğer.
Ben anın tövbe.
Mortis.
Ay özür dilerim.
Ya Mortis çok karışıyor ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Küfür ettim ama.
Aha artık o mega kutuyu açıyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz 2 dakikaya geliyoruz. Hesap değişimi yapacağız.
Evet.
Bekleyin. Şu an 3 videoyu birleştireceğim. İlk kez yaptığım bir şey bu.
Evet. Kanalın ismini ne koyalım kanka?
Senin kanalın.
Evet, kanal açayım ben.
<laughs> Suçu kaybettim.
Hayır.
35. <laughs>
Senin ismin ne oyunda? Pro Gamef. Gamef. Pro diye koyak lan.
Kanka şey yapalım. Bence bilmiyorum ya. Kanka ama pro yapma. Benimki de pro hack.
Aa benim de şey bilinmez de benim de ismim bilinmez olsun. Benim resmimi kapağa koyarız. Oldu. İki kişimiz aynı oldu. Hadi lan.
Neyse. Arkadaşlar 4 dakika oldu şu an toplam.
İkimiz birazdan video çekeceğiz.
Yani şu an çekiyoruz. Bunu da ekleyeceğim son olarak. Oynayacağız birlikte. Son olarak bir 6 dakika oynayacağız. Bir dakikası zaten boş yaptık. Hadi gir kanka.
Tamam, verdim mi hazır?
Evet.
Artık görev olan şeyi alacağım. Bu görev bitti. Bu olay gel.
Ya ben de görev alacağım ya. Ben hiç görev yapmıyorum. Yapar mı? Şu an içimden şey yapıyorum. Küfür ediyorum. Çünkü küfür kötü bir şey. Siz etmeyin.
Arkadaşlar Shelly'me bakar mısınız? Sadece benim Shelly'nin bu kostümü var.
Benim bayağı var.
Tık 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 tık.
Kahraman bibim var.
Tabi sen para yatırdığın için oyna kanka. <laughs> Ben hiç yatırmadım. Yatıramam ne kadar. Hadi hazır vereceğim. Boş yapma.
Benim hediyem lan o.
Ne diyeyim?
Doğum günü hediyem.
Keşke benim de olsa. Bana öyle yapmıyorlar mı?
Ne alayım? Gale alayım.
Oynayabiliyorsan al.
Oynayamam. <laughs>
Al. Çıkış çıksaydı çıkışa basacak.
Bu sefer oynamaya çalışacağım ama arkadaşlar.
Tık tık tık. 15 rütbelik var çünkü kanka. İnternet.
Ben de etçük çekiyor. Dona dona çekiyor.
Şeyi aldım kanka. Şu karlı ağzına sıçacağım birazdan.
Tamam kanka. Ya küfür etme artık.
Bana ne ya? Başladığımda ağzım burnum kırıyorlar.
Arkadaşlar az önce var ya, ne olduğunu anını bilemezsiniz.
İkinci aslında bir arkadaşlar adamlar 10 yüklü.
Biz 0.
Evet. Ben öldüm. Bayağı canı azalttım Spike'ın. <clears throat> Ahmet yandan ikisini de canı azdı. İkisi Jess olduğu için ikisine birden lak lak.
Tek attım.
Evet. Arkadaşlar bir de bu videoda mega kutu açacağız.
Benim hesabımda.
Aynen. Arkadaşlar karakter efsanevi çıkarsa müthiş bir like patlaması bekliyorum.
Efsanevi hangisiydi kanka? Göstersene bana bir. Şartlardan. Ha, bu. Bunların hepsi efsanevi mi?
Evet.
Şu bak şu.
Leon. Arkadaşlar neyse. Hadi.
Nın efsanevi mi?
Hayır. Oğlum görmüyor mu renklerini?
Of oğlum bunlar çıkarsa Spike.
Renk körü müsün lan sen?
Evet. Vurma lan gevşek.
Tamam tamam dur.
Ağzını sıçarım. Sen Spike çıksa sen de çıkar belki. Leon çıkar.
Kanka düşünsene iki efsanevi.
Crow 8 yazıyormuş.
Kanka,
Evet bak bunlar çıkıyor. Spike. Bak Leon.
kanka 8 çıkarsa olmaz ki.
3 tane gelir. 8.
3'ten.
3 karakter gelir.
Evet.
Ama bak.
Arkadaşlar düşünsenize 4'ü birden çıkıyormuş. Arkadaşlar bomba bir like patlaması isterim.
1.
Bomba bomba.
Böyle bak. Spike. Sonra üstüne Sandy.
1000 isterim lan.
Üstüne Leon.
Leon üstüne.
Crow.
Aynen.
Ama Gale, Gale çıkma oranı hiç olmaz. Gale çıkamaz.
Niye?
Kanka veriyorum gazı. Hadi bakalım.
Niye çıkmaz?
Gale çıkamaz. Çünkü oğlum en sonda. En sondaysa çıkamaz.
Yo çıkar.
Müzik açsana lan kanka.
Hayır.
Heh. Açtık ya. Dın dırı dı.
Kapa çeneni.
Arkadaşlar bizim bir tane hoparlörümüz var. Dışarıda biz artistlik yapıyoruz Kürşo'yla. Değil mi Kürşo?
Kanka. Kanka.
Kaçamıyorum, ortada sıkıştım.
Arkadaşlar az önceki sahneyi gördünüz mü? Gel oradan o diğer tarafa, oradan oraya, oradan.
Oraya. Kanka bir daha yap bak.
Tamam tamam.
Tekrar.
Ama oradaki sahne çok güzeldi.
Bak.
Kanka.
Oraya bir tane maniküle atıyor. <laughs>
Kanka acaba havada ışınlanabilir miyim lan?
Evet. Bak şimdi kardeşim. Aha. Bir tane ayı kopart var. Tık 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 tık. Obo, helal kanka. Şu dinamiği de atlattık mı işimiz kolay. Tın tın tık tın tın tın. Dinamik bitti.
Oh!
Şu Piper'ı alırsak öldüm kanka. Kanka lütfen o yükleri almasına izin verme. Al kanka, al kaç, al kaç. Direkt.
5'e 1 4 3 2 1 0.
Ben gidiyorum, adios.
Geldim geldim geldim. Dı dırırırırırı kaçıyor bir de şey. Şuraya atayım da ben şey. Gelirse eğer.
Ben anın tövbe.
Mortis.
Ay özür dilerim.
Ya Mortis çok karışıyor ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Küfür ettim ama.
Aha artık o mega kutuyu açıyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz 2 dakikaya geliyoruz. Hesap değişimi yapacağız.
Evet.
Bekleyin.